Nereye gitti oğlum bunlar? Oh! Ya ne oldu ne oldu? Ah, ah üstüme bir şey atladı.
İnemiyorum.
Ya sen niye? Onunu satayım, bu ne?
Dikkat! Bu videoda küfredilmektedir. Benim canımı sıkmayın akşam akşam. Kafayı yedirtmeyin bana!
Lan neredesiniz?
Enis senin bak sesin çok sekiyor senden.
Çok sekiyor senden. Kanka yapacağım bir şey yok benim.
Nasıl yok?
Ne yapacağım?
Lan mal mısın?
<laughs> Taner neresi? Oktay, Oktay bana bak. Risk budur. Şimdi ben bu kutuyu açacağım ama ne çıkacağı belli değil içinden. Bu ra- random kutu kötü bir şey de çıkabilir. Tamam, basıyorum.
Aç bakayım.
Ha, aa hurda çıktı. İyi tamam, şanslıyız. Bir şeyim mi? Bence bunları götürelim.
Bence de götürebiliriz bu arada.
Dur şeyin ucunu görmüyorum. Ha.
Ananı sikeyim, kapat.
Ya ben böyle işin geçmişini
O nereden lan?
Taner. Bir şey diyeceğim, yağmur yağıyordu. Sel olmamıştır umarım her yer.
Beni bekle, çok ağır lan.
Öldük.
Ulan mal mı bu? Bu mal mı?
Ha, sen elit kızsın ben fena. Sarışın dedi ben çok fena.
Bari. Ha geliyor. Ha. Taner Bey, nerelerdesiniz efendim?
Sayın bezmenler lütfen açar mısınız kapıyı?
Taner Bey, Taner Bey neredesiniz?
Bağırma bağırma lan!
Oğlum.
Ne oluyor?
Oktay çıkarıyor sesi ya. Oh, oh, oh üstüme bir şey atladı. Ananı satayım, bu ne? Oğlum ölüyorum. Ananı satayım, öldüm. Öldüm. Üst kafama koşturuyor ama. Öldüm beyler, geçmiş olsun.
Oktay, Oktay bir kafaya bak gel.
Tamam dışarı bırakacağız onu.
Oh bu ne? Kaç! Kaç! Aha bura ne? Zıpla gel.
Ölmedi. Ölmedi, dojladı. Salak yetişemedi. Oğlum benim pro flashlight'ım vardı.
Tamam işte sipariş et, telsiz de alın kendinize.
Bir şey diyeceğim, taret var.
Yardım.
Oğlum bir bu. Burada net bir şeyler olması lazım da.
Anahtarı attım ben. Ben yukarı gidiyorum.
Beni bekle lan.
Lan dur, gelme buraya gelme. Lan al bunu, al git, bunu al götür.
Neyi neyi?
Ol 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 bak bak.
Altın mı buldun ananı?
Bir şey daha var burada. Aldım.
Bir şey mi?
Oğlum.
Bunları gemiye götürelim.
Bak, Sadece... Ananı sikeyim. Ne oldu? Ne oldu?
Dev geliyor.
Burada dev spawn olmuyor ki mal. Yavaş gidin alo, yavaş lan.
Açamıyorum.
Oktay aptalı niye boşluğa atladın salak? Aa. Bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha.
Başla baş.
Yeter amına.
Aa, ne yapacağız, üstüne atlayacağız me- mecbur. Gel bana, gel bana. Yedim, bir acık hasar yedim. Aa vallahi geldik lan.
Gel burası çıkış amına koyayım.
Vallahi geldik ha.
Hadi gidelim amına koyayım, şunu koyayım ben.
Oğlum seksen iki ne lan? Bu kadar mı acizsiniz lan? Ne sipariş ediyorsun lan?
Çok biliyorsun götümün kenarı seni.
Ne sipariş ediyorsun?
Konuşma.
Oğlum girdim.
Haykam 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 haykam. Vana var, vanayı kapa. A, buranın acil çıkışına gidelim hadi.
Çıkış bulmamız lazım. Giriyorum. Geri çıktığımda söyleyeceğim gelin diye.
Tamam. Tamam. Belli olmuyor oğlum o.
Gel gel. Kapalı.
Ee, elektrik gitti mi?
Oğlum üç yüz otuz dört var.
üç yüz seksen yedi var.
üç yüz seksen seksen dört.
Aa, ne yazıyor? yüz seksen üç oldu bu. Fuat diyor. Aa bak üstüne eklendi, yüz seksen üç yaptı bu sefer de.
Tamam iyi. Bura nere lan? Aa, buraya arkadan gidiyoruz.
Ananı sikeyim, burası çok boktan ya.
Arkaya gidiyoruz burada.
Ee, telsiz nerede? Aldım. Herkes telsizle flashlight aldı mı?
Evet.
Ne yap atlıyorum ama.
Fena.
Fire Exit'ten girdik bu sefer.
Ono.
Ana.
Telsizleri açın lan.
Açık açık.
Ses geliyor, tamam, ses geliyor.
Tamam, çıkalım çıkalım çıkalım.
Dur dur dur. Yan tarafa da girelim, kaçıyoruz.
Çok mu komiksin sen kafatasını?
Ne yapıyorsun gerizekalı, korkacağımızı sanıyorum.
Oğlum. Çıkalım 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 çıkalım.
Hadi kay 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 kay.
Çok iyi çıktık abi, bir şey değil mi? Şu üst.
Okey.
Ananı sikeyim.
Bir şey diyeceğim.
Ben de.
Bir şey diyeceğim. Lazere baksana bak. Fena.
Gideceğiz mi bir daha?
Bilmiyorum, gidek mi?
Bence başka bir şey kalmadı orada.
Bekle, ben ben şimdi onu tarayacağım, bekle. on on beş diyor. Toplamda bin dört yüz doksan iki değerinde on beş tane obje varmış. Bak bak bana bak. Biri Oktay gemide dur, tamam mı?
yüz on dokuz.
Ee, ya da ikiniz gidin.
Telsizden bizi yönlendir.
Aynen, ben te- telsizleri fullleyin.
Gidelim.
Ben burada gemiden şey kameraya da bakacağım. Nerede item var falan söylemeye çalışacağım. Kaç kaç Oktay, ondan kaç. Gidiyor.
Sana doğru geliyor bu arada.
Bana mı? Bana bir bok yapamaz o. Asansörle mi indin? Oo Oktay, orada çok şey var.
Güvenlik durumu şöyle söyleyeyim abi. Yani güvenlik durumu bayağı bir yoğun.
Yaratık var, yaratık.
Bir şey olmaz, geliyorum geliyorum. Bir bok yapamayacağız, geri dönüyoruz.
Oğlum sizin iç içe duruyorsunuz kırmızı noktalarla.
Gemi nerede? Neredesin?
Kaçtınız mı? Kaçtınız mı lan, buradayım.
Ben gemiye geldim.
Buradayım.
Gemiye geldim ben. Gemiye geldim, Oktay yok. Kapıyı aç.
Ne orada değil kapı, kapı orada değil, kapı orada değil mal.
Kapıyı aç, geldim. Ben o tek kişilik köprüden geçtim, diğerinden.
Oğlum ne ara gittin oraya? Buranın hali ne?
Kapadım, vanayı kapadım, gel.
Kapadın varmış değil mi bana? Geldik.
Gel, aha gel gel, anahtar buldum.
Oh ne oluyor? Vur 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 kafasına. Vur vur vur.
Ama
Vur kafasına. Ha?
heh, yaşa.
Tamam, öldür, öldü öldü.
Yaşa yaşa.
Bir şey daha geliyor, bir şey daha.
Gel gel.
Lan itemi alsak ne olacak götüremedikten sonra?
Götüreceğim oğlum, biliyorum ya.
Ya bok biliyorsun, nereye biliyorsun ya? Maltaner.
He.
Gel şuraya. Götümü kaldıramıyorum, elli altı L B ne?
Aa örmüş oğlum, oraya nasıl geçti?
Aa fena geldi. Vur. Vur lan. Öldü.
Kim öldü?
Ne bileyim ben. Ya yamulttu mu? Bak. Oyunun seslenen oldu be. Oyunun sesleri bozuldu. Sıçtık ya.
Biz de konuşuyoruz.
Konuşamıyoruz.